NFT'ler yani değiştirilemez tokenlar son zamanların en popüler kavramlarından biri. Kripto paralarla ilgili olun ya da olmayın NFT'leri bir şekilde duymuşsunuzdur. NFT'ler bir varlığa dijital sahiplik verir. Başka bir deyişle bir varlık NFT'ye dönüştürülerek benzersiz hale getirilebilir. Bu herhangi bir varlık da olabilir. Tapu senedi, vize, oyun içi bir öğe ya da resim, fotoğraf, hatta ekran görüntüsü. Belirli platformlarda sergilenen bu NFT'lerin alım satımları ise ya açık artırmayla ya da direkt teklifle gerçekleşir. NFT projelerinin ya da platformlarının kripto para birimleri ise NFT tokenları olarak adlandırılır. Önde gelen NFT tokenlarından biri de ApeCoin'dir. ApeCoin en popüler NFT koleksiyonlarından Bored Ape Yacht Club'ın ekosisteminin yerel kripto para birimidir. ApeCoin, Bored Ape Yacht Club NFT sahiplerine airdrop yoluyla dağıtıldı. Şimdi gelin ApeCoin projesine biraz daha detaylı bakalım. ApeCoin Ethereum zincirinde ERC-20 standartıyla oluşturulmuştur. ApeCoin toplam ve maksimum arzı 1 milyarla sınırlandırılmıştır. 17 Mart 2022 lansman gününde bu tokenların %30.25'i dolaşıma sunulmuştur. Bu yüzde 4 senelik bir süreç boyunca düzenli aralıklarla artacaktır. Yani dolaşımdaki ApeCoin miktarı dinamik bir yapıdadır ve belli bir sistemde artış gösterecektir. Maksimum arzı 1 milyar tokenla sınırlandırılan ApeCoin'de yakma özelliği de bulunmamaktadır. Resmi web sitesine baktığımızda ApeCoin tokenlarının nasıl dağıtıldığını görmekteyiz. 150 milyon token Bored Ape Yacht Club NFT sahiplerine airdrop aracılığıyla dağıtılmıştır. 470 milyon token DAO hazinesine ve kaynaklarına dağıtılacak. 150 milyon ApeCoin de Yuga Labs'e gönderilecek. Bu tüm token arzının %15'ine tekabül ediyor. 10 milyon token ise Jane Goodall Legacy Foundation'a bağışlanacak. Ayrıca projeye katkıda bulunanlara da token arzının %14'lük kısmı gönderilecek. Tokenların %8'i 12 aylık bir kilit sürecinin ardından Bored Ape Yacht Club'ın kurucularına ve diğer katkıda bulunanlara gönderilecek. Peki kim bu ApeCoin'in kurucuları? ApeCoin, Yuga Labs'in Bored Ape Yacht Club koleksiyonunun kripto para birimi projesi. ApeCoin, Ape Vakfı tarafından desteklenen Ape ekosisteminde kullanılmak üzere çıkarılmıştır. ApeCoin'in yönetimi ise merkeziyetsiz olacak şekilde belirlenmiştir. Bir DAO yani merkeziyetsiz otonom organizasyonu olan Ape ekosistemi oldukça adil ve güvenli bir yönetişim mekanizmasına sahiptir. Ape iyileştirme önerisi süreci, ApeCoin DAO üyelerinin ekosistem fonu uygulamaları, projeleri, yönetişim kuralları, ortaklıkları ve çok daha fazlasıyla ilgili karar almasına olanak tanıyor. Ape Vakfı merkeziyetsiz ve topluluk liderliğindeki yönetimi kolaylaştırır. Ayrıca zamanla daha da merkeziyetsiz hale gelecek şekilde tasarlanmıştır. ApeCoin ise DAO'nun kararlarını yönetmekle görevlidir ve DAO topluluğunun fikirlerinin gerçeğe dönüşmesi için ihtiyaç duydukları desteğe sahip olmasını sağlar.
Ape Vakfı'nın üzerinde de kurul denilen bir grup yönetici bulunmaktadır. Kurul denilen bu kişiler ApeCoin DAO üyelerinin emriyle vakıf yöneticilerinin gözetimini sağlar. Kurulun amacı DAO tekliflerini yönetmek ve topluluğun vizyonuna hizmet etmektir. İlk kurul üyeleri 6 aylık bir dönem, daha sonra gelenlerse yıllık olarak görevlerini gerçekleştirecektir. Kurulun ilk üyeleri ise şu şekilde. Reddit'ten Alexis Ohanian, FTX'te girişimler ve oyun başkanı Amy Wu, Sound Ventures müdürü Maria Bava, Animoca Brands'in kurucu ortağı ve başkanı Yat Siu, Horizen Labs başkanı ve genel danışmanı Dean Stenbeck. Peki ApeCoin token'ı nerelerden ve nasıl elde edebilirsiniz? Kripto para sektöründe farklı bir çözüm önerisi sunan ve yüksek talep gören ApeCoin, güvenilir kripto para borsalarından alınıp satılabilir. Türkiye'nin önde gelen kripto para borsalarından bitlo.com üzerinden ApeCoin'i Türk lirasıyla kolayca ve güvenle alıp satabilirsiniz. Bildiğiniz gibi kripto para piyasası oldukça volatil. Bu yüzden yatırımlarınızda pişman olmamak için yatırım yapmadan önce bazı grafikleri incelemek önemli. Bitlo'da dilediğiniz indikatör ve osilatörü kullanarak kolaylıkla ApeCoin teknik analizi yapabilirsiniz. Bitlo'ya üye girişi yaptıktan sonra ApeCoin marketinde gelişmiş al-sat bölümüne girerek buradan fiyat grafiği üzerine istediğiniz göstergeyi ekleyebilirsiniz. ApeCoin analizinde en çok kullanılan göstergeler RSI, MACD, Stokastik, Bollinger Bandları ve hareketli ortalamalardır. Göstergeler hakkında daha fazla bilgi için Bitlo Akademi'yi ziyaret edebilirsiniz. NFT'ler birçok kesime göre oldukça anlamsız ve neden bu kadar popüler olduğu anlaşılmıyor. Ancak bazılarına göre ise geleceğin en önemli teknolojilerinden biri. Her şeyin dijitalleştiği bu dönemde ve gelecekte kültür ve sanat anlayışı da değişecek. NFT'ler de bu yeni oluşacak anlayışta önemli bir konuma sahip olacak. Gelecek ne gösterir tabii ki bilinmez, ancak net olan bir şey var ki ApeCoin oldukça yeni olmasına rağmen şu anda NFT sektörünün en önemli temsilcilerinden ve platform sektörle birlikte gelişip büyüyecek potansiyeli oldukça barındırıyor.